Ay sabah olmuş. Ya bıcırık kızım, sen yine mi benim yanıma yattın ya? Ay yine gel.
Canım annem. Günaydın anneciğim. Ya ablam var ya, ayaklarını sürekli benim kafama uzattı anne.
Günaydın kızım.
Prenses elbisesiyle yattı sonra.
Aa, olur mu öyle? Gel güzel kızım gel.
Evet gel bak, gel bak anne.
Ab ablası, ablası.
Abla.
Aa, bak çiçekle uyumuş.
<laughs> Günaydın abla.
Günaydın ablası, günaydın.
Vallahi.
Elbiseyle de uyumak çocuklar. Siz nasıl elbiseyle uyuyorsunuz öyle ya?
Ya anne, akşam ablamla evcilik oynuyorduk. Ondan sonra üstümüzde kalmış ama hiç rahat edip keşke seni hep pijamalarıma giyseydim.
Ay evet kızım. Evet öyle yapmanız gerekiyordu. Neyse çocuklar, hadi gelin aşağı size kahvaltı hazırlayayım.
Evet.
Hemen şöyle.
Anne ben çişimi yapacağım.
Efendim? Tamam kızım, çişini yap.
Tamam.
He şöyle kızım çık dışarı. Kardeşin varken.
Abla dışarı çıkar mısın?
Aa tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi kızım sen çişini yap, ben de size yemek koyayım. Şöyle gideyim gideyim gideyim.
Oh, hoş hoş hoş.
Ay kızım oradan atlanır mı?
Ee?
Aa hemen ay kendime de böyle bir kahve yapayım. Hemen şöyle sandviç koyayım. Bilgeciğim senin en sevdiğin sandviçten koyayım. Ay yedim yanlışlıkla. Dur yenisini yapayım.
Anne geliyorum.
Efendim.
Bitti, geliyorum.
Tamam gel kızım. Tamam. Heh, şuradan yiyecek alayım.
Geldim.
Karpuz isteyen var mı?
Ben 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 ben.
Çocuklar karpuz. Tamam. Hemen şöyle şunu şöyle yapayım.
En sevdiğim meyve. He, oturayım.
Şöyle hop.
Teşekkürler anne.
Tamam. Kızım hemen şöyle alın elinize. Tamam. Bir tane de sen al Bilgeciğim eline. Sonra şöyle bir, bir bakayım.
Oh. Yam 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 yam.
Ha.
Abla otursana yanıma abla.
Ay ya canım da çok çekti ya.
Heh.
Birazdan yerim. Neyse tamam. Ha, şöyle şuradan da alayım.
Anne sen rejimde değil miydin ya?
Ay.
Allah, annem dondurmamış.
Ay evet biraz rejimdeyim ama ay çocuklar ama durun.
Dondurma. <laughs> Ya anne bize de bize de bize de bize de bize de bize dondurma.
Aa çocuklar bir anneniz yemez. Neyse tamam hadi gelin. Vereyim siz yiyin. Ha şöyle koydum çocuklar.
Tamam.
Ben de bari kendime bir granola falan yapayım ya. Of şurada varmış.
Abla hepsini kendin almasana, ben de yalayacağım. He?
Ay çocuklar birazcık durun ama.
Oh, hepsini kendi.
Şimdi kendime şöyle güzel bir kahve de yapayım. Hı?
Anne ablam hepsini kendi yuttu.
Efendim?
Haberin olsun.
Ay tamam. Tamam ben sana vereceğim kızım, söz söz. Ha şöyle yemeğimi yiyeyim.
Bir de kikir kikir gülüyor. Abla otursana.
<laughs> He şuradan.
<laughs>
Ay kendime şöyle bir kahve yapayım. Çocuklar süt ister misiniz?
İsteriz, isteriz.
Ay hemen şöyle. Oh çok güzel.
Oh, ne güzel koktu anne kahven. Afiyet olsun.
Aa, sen içemezsin kızım.
Höpürt.
Hemen şöyle size süt vereyim.
Tamam anne.
Ee, buzlu şey ister misiniz? Süt mü isterseniz? Buzlu buzlu meyve suyu mu?
Meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu.
Ay çocuklar tamam hemen size şöyle koyayım kendime de bir tane.
Abla, abla. Annemin bütün güzelliği üstünde bugün. Her istediğimizi veriyor. Başına taş mı düştü? Ne oldu?
Ay kızım, aa mutlu günümdeyim bugün.
Anlamadım ki.
Hemen şöyle elma da koyayım size.
Teşekkürler anneciğim.
Alın elma da yiyin bakalım.
Anne, anne, anne.
Efendim?
Saate baktın mı? İş saatin geliyor. Vallahi geç kalacaksın ha.
Abo! Kız sen ne yapıyorsun? Neden elma yiyorsun be? Aa ya geç bakayım yerine.
<laughs> Allah.
Allah Allah. Bir de bıcır bıcır konuşuyorlar. Benim iş saatim gelmiş bir de söylemiyorlar.
Ana abla.
Aa.
Annem bizi burada unuttu. Ana. Saf mı ne?
Ay, iş saatim geldi.
Anne.
Ha? Ay efendim kız, efendim bir dur be yerine.
Anne.
Ay ya başıma taş düşmüştü, geri geldi galiba ya. <laughs>
<laughs> Ablam beni taşıyor. Abla koş yukarıda annem yukarı.
Ha?
Oyunu da annem bizi unuttu.
Şöyle hop maillerime bakayım.
Aceleden.
Tamam.
Koş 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 abla koş.
Şöyle bunları da ayarlayayım.
He, geldik.
Ha, tamam.
Tamam. Anne. Anne.
Efendim.
Anne.
Ay efendim kızım.
Anne.
Efendim kızım.
Bizi aşağıda unuttun anne.
Ay tamam kızım, gelmişsiniz işte ne güzel. Ha, hı, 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 hı.
Allah Allah ya. Ya abla, annem bizi unuttuğuna göre vallahi çok ciddi. Gelin ona bir şaka yapalım mı?
Ay.
Gel.
Ha, tamam.
Şimdi bak şimdi ben düşme şakası yapacağım.
Ay, ay tamam şöyle.
Hmm. Şuradan şöyle düşeyim. Allah düşüyorum. Allah. Anne.
Aa ne oluyor?
Anne.
Kızım ne oldu? Ne oldu kızım?
Anne. Anne.
Ne oldu?
Ben şuranın tepesine çıkmıştım. Yaramazlık yapmak için düştüm. Dizim acıyor.
Aman Allah'ım kızım, al bak ördeğini al, e, civcivini al, oyun oyna, tamam mı?
Ah, alayım. Oh be.
Ay şöyle.
Teşekkürler anne.
Ay birazdan kamera açacağım birilerine, güzel gözükmem lazım. Şöyle parfümü sıkayım.
Oh. Anne parfümünün kokusunu karşıdan duymazlar ki.
Hı.
Saf mısın sen ya?
Hı. Ay yok kızım ama güzel gözükmem lazım.
Allah'ım ya. Of çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Annemin işinden çok sıkıldım.
Ay hemen şöyle geçeyim.
Anne.
Kızım gelmeyin artık. Ha, şöyle kapıyı da kapattım. Ha.
Abla. Ab abla.
Merhabalar. Merhabalar, ben evet Ece. Evet evet o kişi. Evet ben iş başvuru şey yapacaktım. Aa öyle mi? Tamam tamam, en yakın zamanda yeniden konuşuruz. Tamam. Oh be, bitti sonunda. Şimdi bubble tea'mi güzel. Aa!
<laughs> Anne.
Ödümü kopardınız. Ay kızım ne yapıyorsun?
Anne. <laughs> Anne.
Kızım ne yapıyorsun ya? Kızım ne yapıyorsun?
<laughs> Anne ya tam sen şeydeyken böyle arkada geçip geçip yaramazlık yapacaktım.
Ay. Ay midem, midem bulandı kızım ya. Ay ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
Ay vay.
Anne kustun mu ya? O neydi öyle?
<laughs>
Allah.
Kızım kafam çok karıştı ya. Neler neler yapıyorsun sen böyle?
Aha. Ablam bilgisayarı karıştırıyor. Anne ben çok sıkıldım.
Aa karıştırmayın ama.
Ne olur bizi dışarı götür. Ne olur anne ne olur.
Of tamam kızım ya. Of tamam.
Çok sıkıldım evde. Hadi.
Of tamam hadi gidelim.
Lütfen anneciğim.
Ha şöyle.
Gidelim annem.
Ay başım. Ay başım dönüyor.
Ne oldu ya?
Ay aynı duyguları aynı anda bir sürü yaşayıp duruyorum.
Allah Allah. İyi misin anne? Allah.
Annem gene bir şeyler diyor. Nasıl bu kadar şey bu kadar zayıf kalabiliyorsun anlamıyorum. Gerçekten de.
Ay kızım sen bana şişko mu diyorsun şimdi?
Yo zayıf dedim, tam tersi. Nasıl bu kadar şey nasıl zayıfsın dedim ya.
Ay.
Allah Allah, anlamadı galiba.
Ay tamam kızım. Gelin gelin sizi şuradaki parkınıza götüreyim.
Gitti gidelim anne, çok sıkıldım ben ya.
Hop bakın.
Of burası da hiç de eğlenceli değil.
Bakın çok eğlenceli değil mi? Hemen.
Bu ne böyle ya?
Ama bu olursa eğlenceli olur bence çocuklar.
Of çok sıkıldım. Çikolata yaşasın. Çikolata çok severim.
Evet, hem de beyaz çikolata da var.
Oo.
Çikolata, çik çik çikolata.
Ama ya ben başka parka gitmek istiyorum anne. Salıncak istiyorum.
O zaman şöyle tüm şuradaki şuradaki tüm çikolataları alıp gidiyoruz.
Kaydırak.
Gel benim kızım, gel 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 kızım.
Yaşasın.
Hop.
Yaşasın. Aa, anne.
Anneyi kafana. Heh, efendim.
Tamam. Arabayla mı gitsek acaba? Bizi oraya kadar taşıyacak mı?
Ay evet evet, arabayla gidelim. Hemen arabamı alayım.
Tamam.
Heh, arabamızı aldık. Gelin çocuklar binelim hemen şöyle. Gel kızım bin. Kızım bin.
Ben niye binemiyorum?
Hı, tamam.
Bindim. Bindim anneciğim, bindim.
Şimdi park.
Gidebiliriz.
Ee, kızım park sağda mıydı?
Yaşasın.
Solda mıydı?
Bilmiyorum anne, olsun sonuçta buluruz ya.
Evet evet, sonuçta buluruz.
Binelim parka gidelim.
Ha şöyle.
Parka gidelim.
Ay sen salıncak istiyordun değil mi?
Allah.
Ha şöyle gidelim.
Evet anne, salıncak. Allah.
Şurada bir yerde park olduğunu hatırlıyorum ama inşallah doğru hatırlıyorum.
Orası. İnşallah parka parka gidelim. Parka gidelim.
Ha şöyle.
Ay yaşasın, park park park. Doğru hatırlamışsın anne. Allah.
Tamam. İşte geldik çocuklar.
Park.
Hadi siz oyun oynayın.
Koş koş koş.
Şöyle çikolatalarınızı da vereyim size, gelin. Ha çikolata.
Alayım anneciğim. Oh.
Ha. Tamam.
Oh.
Şimdi ben bankıma oturuyorum.
mister Beast çikolatası bu.
Sakın şey yapmayın, tamam mı?
Tamam.
Aa şu çocuklar da şey yaptı.
Tamam anne.
Ha, telefonumu alayım da birazcık keyif yapayım ya. Ha.
Oh. O bir yapıyoruz. O bir yapıyoruz.
Hop. Ya dikkatli olun çocuklar.
Allah kafam. Ay, annem görmeden kalkayım.
Ay kızım kalk hadi. Ha, oh şöyle bakıyorum.
Tamam.
Oo, baksana ne kadar güzelmiş.
Şuradan çıkıyorum.
Hemen YouTube'a giriyorum.
Heh.
Ayşem Ece Arı yazıyorum. Kanalına abone oluyorum. Ve son videolarına da like atıyorum. Tüm videolarına like atıyorum. Bildirimleri tüm yapıyorum. Tamamdır. Ay yorum. Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Efendim anne. Efendim anne.
Dikkatli olun bakın kızım, dikkatli ol. Yorumlarına da şöyle kalp koyayım. İyi seyirler yazayım.
Anne sen ne yapıyorsun burada ya?
Kızım e, Ayşem Ece Arı yazıyorum.
Aman fa seyrediyor.
E, onun videolarına like atıp kanalına abone olup bildirimleri açıp yorum yazıyorum.
Anne ben onların hepsini çoktan yaptım. Hepsini de beşer kere seyrettim. Ay uykum gelmiş.
Aa, aferin kızım.
Öğlen uykumu nerede uyuyacağım acaba?
Aa bak Aleyna Arı da varmış. Aleyna Arı. Hemen şöyle şey yapayım. Onu da aynılarını yapayım. Elif Bilge Su Arı'ya da yapayım. Ay kızım salıncakta mı sallanacaksın?
Ya.
Gel seni sallayayım. Bilge, Bilge kızım, Bilge kızım.
Boyum yetmiyor anne. Bak.
Seni de sallayayım mı kızım? Öbür salıncağa geç, sen de gelirim sana.
Evet.
Aa seni bindirmediler mi?
Ablama bak.
Tamam ablan sallanıyor zaten.
Abla çıldırdın mı sen?
Gel kızım. Ha?
Allah. Ablam çıldırmış ya.
Şöyle şimdi annen de seni çıldırtacak. Ay kızım neden indin?
Anne, anne düştüm. Düştüm, bir daha bir daha bir daha gönder.
Ay gel gel bir daha bir daha şey yapayım. Kızım iner misin?
Tamam.
Aa kızım.
Öbürüne, öbürüne gidelim anne. Ablam şimdi gıcıklık yapar.
Öbürüne gidelim.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Koş anne.
Aa koştuk.
Önce sen git. Heh.
<laughs> Hop şöyle hop hop.
Yuhu. Ana ablam yalnız kaldı. Üzülür ya.
Tamam kızım o da gelsin o zaman.
Abla. Tamam.
Kızım gel kızım gel kızım gel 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 öpeyim seni kızım.
Gideyim misin?
Hadi çocuklar gelin bubble tea içelim.
Oy.
Oh.
Yaşasın. Yaşasın. Yaşasın.
Baloncuklar. Ay yaşasın mı diyorsun?
Oh.
Ay çocuklar bir şey yapıyorsunuz bir şey yapıyorsunuz.
Evet anne.
Vık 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 vık.
Ay. <chuckles> Anne ya gökkuşaklı kusluk mu olur ya?
Çok sinirlendim kızım.
Şimdi.
Aa, artık bir eve gidebilir miyiz artık?
Anne.
Çok sinirleniyorum ama. Ya benim işim var.
Tamam anne gidelim ama bebek arabasını çıkartır mısın? Ben biberonumla sütümü içerken uyuya uyuya gitmek istiyorum. Bebek arabası.
Uyuya uyuya mı gitmek istiyorsun kızım? Hemen bebek arabanı çıkartayım.
Evet.
Bana doğru mu dönmek istersin yoksa insanlara doğru mu?
Fark etmez anne, uyuyacağım için sorun yok. Sen nasıl istersen.
Tamam o zaman bana doğru dön kızım. Heh, gel kızım gel gel. Ay, ay bu elimde tutmuyor.
Oturdum ben.
Heh, tamam. Ay kızım ne oluyor ya kızım? Aa, gel kızım gel.
<laughs> Abla, abla bak.
Kızım gel.
Ona mı gideyim?
Heh, tamam gel.
Tamam.
Evet kızım.
Geçtim.
Ay hadi Bilgeciğim sen de gel kızım, hemen şöyle gidelim.
<chuckles> Ablam komiklik yapıyor.
Ay Bilgeciğim. Ay evet evet kızım arabayı unuttuk.
<chuckles>
Ay arabayı unuttuk ya kızım.
Tamam anne.
Hemen şöyle.
Arabaya binelim bari. Ev çok uzak. Sen yürüme oraya kadar.
Evet. Ha tamam.
Heh.
Ay Bilgeciğim.
Abla!
Bilgeciğim gel kızım. Aa Bilgeciğim nereye düştün?
Tamam.
Heh şöyle gidelim. Evimize gidelim. Ay kızım sen çıkıyorsun arabadan. Düşme bak sakın.
Olsun anne. Dikkatli sür, tamam mı?
Hop dönüyorum. Çok dikkatli sürüyorum. Aa!
Allah!
Ay kızım birazcık şey yapmış olabilirim. Neyse tamam birazcık sessiz olayım.
Olsun anne, sorun yok. Ben zaten sütümü içe içe geldim.
Ha.
Allah!
Ay tamam.
Allah! Allah! A- Allah!
Ay kızım ne yapıyorsun? Gel buraya.
Ama anne, oy, çok uykum geldi.
Ay uyuyakaldı. Hemen kucişime alayım kızımı. Heh, kızım hadi gel gel. Ay ben de işimi yapayım. Bilge sen de uyur musun kızım artık? Ay benim yatağımın yanına koyayım da iş yapayım. Ya da ben yukarıda iş yapacağım. Yukarıdaki beşiğe koyayım hemen. Hop hop şöyle geçelim. Heh, şimdi onu buraya bırakabilirim. Tamam.
He.
Ay, yat kızım, yat kızım, uyu kızım, yat kızım.
Anne, ay, uy uyandım. Aa, uyumayacağım, uyumayacağım.
Ay kızım ya.
Uyandım. Buna bineceğim.
Ay tamam.
<laughs> Çekil abla, ben bineceğim ona.
Oynuyorsanız oynayın, beni de rahat bırakın yeter ya. Bir uyumaz mı bir insan ya, Allah Allah.
<laughs> Tamam anne.
Hop.
Abla şu kocaman eteğini çeksene. Suratım gözükmüyor ya.
Ay tamam.
Ana <laughs> niye gülüyor ablam ya?
Ay çocuklar yeter artık, ben buna katlanamayacağım. Gelin beni takip edin. Yeter artık ya, yeter yeter ya. Of, bu çocuklar çok yaramaz.
Ama anne ya.
Takip edin beni. Gelin bakayım buraya. Gelin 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 bakayım çocuklar. Buraya gelin.
Allah ben senden önce geldim.
Aa, dışarıdayken bile bu kadar şey değildiniz.
Geldim anne.
Gelin bakayım buraya. Atlayın arabaya.
Tamam.
Atlayın arabaya.
Nereye gidiyoruz anne? Allah ben geç kaldım.
Arabaya atlayın dedim. Sadece arabaya atlıyorsunuz.
Tamam. Gene mi dışarısı? Allah çok merak ettim. Annem gene nereye götürecek? Anne bize sürprizin mi var?
Hop. Efendim.
Ablama bak, yerinde duramıyor kıpır kıpır.
Evet kızım, size bir sürprizim var. Sessiz olmanız için size bir sürpriz vereceğim. Hemen şöyle.
Tamam anne. Allah bugün sürprizler hiç bitmedi. Hiç bitmedi bugün. Ya çok fazla yaramazlık da yapamadım ama neyse annem bugün bizi hiç üzmedi.
Evet. Hemen şöyle.
Allah. Ana nereye geldik?
Hop. Tamam.
Ana anne burada ne yapacağız?
İşte geldik. İşte burası bizim yeni yerimiz.
Ana çok güzel.
Size hiç belli etmemeye çalıştım ama bizim burada tatilimiz olacak. Tam iki hafta boyunca burada tatil yapacağız çocuklar.
Ya. Yaşasın. Allah şuraların güzelliğine bak.
Evet. Burası bizim tatilimiz. Oh, şimdi artık keyif yapabilirim. Sizler de akıllı olacaksınız.
Anne ben de sörf yapabilir miyim?
Hop. Ay.
Ana ona ben de bineceğim.
Hadi bin bakayım kızım.
Bakayım.
Huu! Çocuklar bu arada sarı çizgiyi geçmiyorsunuz, tamam mı?
Anne bak emekleyerek sürüyorum.
Emekleyerek mi sürüyorsun anneciğim? Ay.
Evet.
Gelin gelin çocuklar. Hemen şöyle maskemi takayım. Hop.
Çok güzel, çok eğlenceli ya.
Kuzum beni eziyorsun kızım, beni eziyorsun. Hatta çocuklar buradaki çadırlardan bizim çadırımız yeşil olan çadır.
Pardon anne. Ana kimse bunu bu sürmüyor mu? Ben muza bindim ama muzu kimse sürmüyor.
Ay evet kızım.
Tuh.
Gel kızım gel, sana buraları tanıtayım.
Tamam.
Burada fotoğraf çekilmemiz için bir yer.
Aa,
Ee, sonra ailemizin böyle şeyleri için bir yer falan var. Tuvaletler de var bir sürü.
çok güzelmiş. Keşke diğer arkadaşlarımız da olsaydı. Hep beraber oynardık burada ya.
Evet. Hep beraber şey yapardık kızım. Hatta bak sana yiyecek de getirdim. Çünkü sen hiç doymuyorsun kızım. Ee, buranın şu anda aşçısı falan e, burada değil.
Doymam ben.
Kızım bir saate geleceklermiş. Biz erken geldik. He?
Evet, Bilge ne yapıyor ya?
Şöyle muz getirdim, elma falan getirdim.
Ana yemek yapıyor.
Aa kızım yemek mi yapıyorsun? Ay becerikli kızım benim.
Piknik yapalım mı anne? Piknik.
Ay yapalım.
Piknik yapalım mı?
O zaman ben size hemen şuradan yemek yapayım.
Tamam hadi.
Yemek olarak ne istersiniz? Ee, büyük bir sandviç yapayım. Ee, büyük sandviçi yerler zaten. Hop.
Evet, evet.
Tamam. Alın bakalım büyük bir sandviç.
Aa,
Sonra şuradan başka yemekler de yapayım.
çok güzel.
Ee, e, corn dog yapayım şöyle.
Anne.
Efendim?
Evet, evet. Yani o ne? Ee, şey, sosisli.
Corn dog.
Evet. Hemen şöyle.
Sosisli.
Sonra ay kızım çekil kızım. Kızım çekil. Ay anne yapsın, sen daha küçüksün biliyorsun.
Allah.
Yemek yapamazsın.
Evet, dikkat et abla, elin yanacak.
Hemen.
Ana mis gibi koktu be.
Sonra başka. Aha buldum. Patates kızartması yapayım, siz çok seviyorsunuz.
Evet evet yaşasın. Çok severiz.
Ay hemen sonra bir de tavuk yapıyorum.
Oh.
Hadi çocuklar gelin o zaman yemeğimizi yiyelim.
Tamam.
He, hemen nerede yiyeceğiz?
Ta- Nerede oturacağız? Çadırda mı oturalım?
Gelin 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 gelin. Burada bir yemek yeme alanı var.
Aa evet, çok güzel.
Burada oturabiliriz. Şöyle herkesin yemeğini koyuyorum.
Tamam anne, oturdum.
Kızım Aleyna sen patates.
Abla gel. Tamam.
Ay Bilge gel.
Teşekkür ederim anneciğim.
Sonra Bilgeciğim sen ee, sen ne sen sen corn dog ye kızım.
Oh.
Aa, sandviç mi yiyeceksin? O zaman sen sandviçi şöyle koyayım.
Teşekkürler abla.
Ben tavuk yiyeyim. Sonra ortaya da şöyle corn doglarımızı koyalım. Oo, hemen şöyle yiyelim. No, oh çok lezzetliymiş ya.
Çok güzel. Aa, doydum.
Ellerime sağlık.
Anne eline sağlık.
Var ya çok güzel olmuş. Ay evet kızım.
Tam öyle diyecektim ben de. Çok güzel olmuş.
Ay no.
Abla sen de sevdin mi?
Ay sevdiniz değil mi? O kadar uğraştım ya.
Sevdim diyor.
Ay çok güzeldi bu arada.
Sevdik anne. Çok teşekkürler.
Evet. Rica ederim çocuklar.
Oh.
Ay şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle şuraya geliyoruz çocuklar.
Ne yapıyoruz anneciğim?
Buraya geliyoruz. Heh, şöyle şuraya geliyoruz.
Evet.
Böyle duruyoruz.
Fotoğraf mı çekeceğiz?
Ailemiz için bir fotoğraf çekiniyoruz.
Ana benim boyum yetmiyor. Zıplayayım bari.
Ay kızım. Ay çocuklar beni kapattınız.
<chuckles>
Ay düzgün durun bakayım. Yanıma gelin bakayım.
<chuckles> Abla, annemin suratı kapandı.
Yanıma yanıma Bilgeciğim.
Heh.
Aa, heh, kızım dur ben seni kucağıma alayım mı?
Geldi bir de gülüyor ablam ya.
Ay dur kafama alayım ya da böyle kucağıma alayım.
Al anne, gözükmüyorum yoksa.
Ha?
Tamam.
Hadi bir, iki, üç, cheese.
Heh. Çiğ. Ana çok güzel hatıra oldu.
Tamamdır oldu. Ay çocuklar şimdi ben şöyle geçeceğim. Beni bugün çok yordunuz gerçekten.
Heh. Evet anne.
Of ya çok yoruldum ama arkadaşlar bu tatil versiyonumuzun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız abone olup yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.